Keyfime çok düşkün olduğum doğrudur. Kahve.
Çağlar, spor salonunda kahve...
Yani çok kasmamak lazım <laughs> abi. Yani arada spor, arada keyif.
Ya normalde biliyorsun değil mi? Kahveyi böyle spordan önce alırsın.
Ama acıktım abi.
Afiyet olsun.
Bu yalvardım almak için bunu, biliyor musun? Çok emekler harcadım şu kahve.
Ben sana ısmarlarım oğlum, artık kafe restoranlara çık. <laughs> Afiyet olsun paşam.
Eyvallah abi, sağ ol. Buyur.
Aman tanrım. Kol çalışıyoruz bugün. Biceps, triceps aynı anda birleştiriyorum. Yani süper set giriyorum. Son seti de drop set yapıyorum. Ağırlığı önce... Neyse siktir et, onu anlatmayayım, sonra konuşuruz. <laughs> Abi hiç kurcalama, siktir et. Gidiyorum Çağlar. Şimdi diğeri takip. Daha güzel günler için dostum. Her şey gençler için, gençlere örnek olmaya çalışıyoruz.
Vay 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 vay.
Allah razı olsun. Gördüğün gibi eskiden ikisi de geldi şöyleydi. Şimdi böyle oldular.
Değil mi abi?
Spor salonunda güzel bir ortam içerisindeyiz. Arkadaşlar çalıştı. Taş gibi oldular. Taş gibi oldular.
Ay koçum benim. Hadi bakalım. Çakal.
Barış abi hangisi Serhat, hangisi Samet söyle.
Serhat bu, Serhat, Samet bu. Yanlış oldu abi. Şu an kafaya yeni yeni gidiyor beynime.
Samet.
Samet, Serhat.
Hayır, yine olmadı.
Samet, Serhat, Samet. Kafalar karıştı.
Barış abinin kanalını takip edin.
Ben...
Abone de olun.
Oo bak bak bir daha söyle. Yorum
Olmazsanız
Sosyal
yapın,
olmaz.
mesaj da var.
like atın. Aynen. MC Barış Ekmen takip edin. Barış Ekmen.
Like atmadan ol.
Diğer kola gerek var mı ya?
But here I am, 'Cause I've been laying under palm trees waiting for the summer to go.
Evet, spor bitti. Telefonda mısın hocam? Ha, tamam. Sporum bitti, kardiyom bitti. Bakın kimi yakaladım burada. O da sevgilisiyle konuşuyormuş. Bakın nasıl bir baskın. Gördün mü? Hey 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 hey. Hocam merhaba. Nasılsın? Bursa'daydı değil mi?
Evet.
Bursa'dan bize bağlanıyor canlı. De bak.
Abi YouTube'a mı atacaksın?
Tabii ki. Sizi meşhur edeceğim. İfşa edeceğim sizi. İfşa edeceğim onları. Anneniz babanız duyacak. Kim kiminle takılıyor az sonra. Sürprizi bozdun, sus. Leyna Hoca'yla İdris kardeşimizle beraber bir güzel video çekeceğiz. Nerede yanlış yapıyorum, nerede doğru yapıyorum kafama vurma şeyiyle. Çünkü o bir PT, o bir hoca. Güzel bir video olacak. Takipte kalın. Yorulmuşum ya. Vallahi iyi ki oturdum. Burası güzelmiş. Gençleri konuşurken yakaladım. Aleyna Hoca eskiden ben basketbol antrenörlüğü yaptığımda bayan genç takımda aynı kulüpteydik. İstanbul Gücü Spor Kulübü'ndeydik. Buraya geldik mi müzik yükseliyor ya. Uyuz oluyorum. Şimdi macfit spor salonlarında PT'lik yapıyor. Bizim burada Ümraniye'deki salona denk geldik. Evet arkadaşlar, ağırlık programı çalıştım. Bugün kol ve triceps çalıştım. Koşu bandına yaklaşık bir 25 dakika hafif tempo koşu. Şimdi birkaç tur yürüyorum ve bitiriyorum. Diyorum ki spor salonu deyip de geçmeyin diyorum. Bakın arkadaşlar burada bir disco club tarzı müthiş. DJ burada. Teşekkür ederim Gizemciğim. Böyle güzel bir disco ortamı olması lazım. Evet. Bayılıyorum cycling'e.
Neredesin gözünü seveyim ya.
Vallahi işte
Ya bir saat oldu ya.
elimde kaldı.
Bir saat, bir saat.
Ama elimde kaldı.
Ne o?
Şeyin kapağı, dolabın kapağı. Yani ne yapayım? Dolabımı bulamadım. Hepsini tek tek açayım dedim, birini söktüm.
Abi bu kadar spor sever olduğunu bilmiyorum yani. Soyunma da.
Tamam sus, çaktırma. Bu da sana kapak olsun.
Hadi kaçalım buradan.
Neyse şunu çaktırmadan bırakalım gidelim, hadi gel.
Hadi.
Kapat kapat kapat.